Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizinle Land of Legends tecrübemi paylaşmak istedim. Land of Legends benim uzun zamandır gitmek istediğim bir yerdi ve sonunda gittim. Aynı zamanda pandemi sürecinde tatil nasıl işliyor bu konu hakkında da sizinle konuşmak istedim ve bu videonun yararlı olacağına inanıyorum. Land of Legends bilmeyenler için bir otel, aynı zamanda tema parkı olan bir otel. İçinde, içinde roller coasterlar var, kuru bir şekilde susuz tren mi? Trenler var desek açıklayıcı olur mu? Evet, onlardan var. Onun dışında kaydıraklar var. Bir sürü kaydırak var. Binebileceğiniz şeyler çok fazla. Bunların hepsine bir günde de binebilirsiniz. Özellikle hızlı geçişiniz varsa kesinlikle binebilirsiniz. Onun dışında otelde kalıp birkaç gün içinde de bunlara kesinlikle binebilirsiniz. Şimdi her şey nasıl başladı? Biz annemle Antalya'da zaten tatildeydik. O tatil vlogumu izlemediyseniz kesinlikle izlemelisiniz. Olimpos'a gittik. Ve daha sonrasında ben Land of Legends'a gitmeyi çok istediğim için dedim ki İstanbul'a dönmeden son gün oraya gidebilir miyiz? Ve annem de tabii ki dedi. Annem de çok seviyor böyle etkinlikleri ve biz annemle Land of Legends'a bilet aldık. Günlük giriş bileti alabiliyorsunuz. Otelde kalmadığınız zaman tema park ücreti oluyor. Şu an bakıyorum, on sekiz Ağustos'ta benim biletim bir kişi iki yüz elli lira ödüyor. Ve onun dışında Beach Box satın aldık. Beach Box'ta şu kutular var şezlongların orada ve o kutuları satın alıyorsunuz. Bunun fiyatı on dokuz lira ve o kutunun içine cüzdanınızı, telefonunuzu sığdırabilirsiniz. Bir tane kutu almanız yeterli. Bir tane kutu alıp iki kişiseniz eğer O kutunun içine annemle ikimizin telefonları ve ikimizin cüzdanları girmişti. Anahtara da böyle bir bilekliğe takmışlar. Telli, hani plastik. Onu da kolunuza takıyorsunuz ve güvendesiniz. Eşyalarınız o şekilde güvende oluyor. Tek sorun beach box'larla ilgili şunu söylemek istiyorum. Beach box'ınızın bir numarası yok. Herhangi bir beach box'ın üstünde zaten o anahtar takılı. Beach box satın aldığınız için girişten aldığınız coin'i alıp anahtarı aktif hale getiriyorsunuz. Öyle söyleyebilirim ama sorun şuydu ki altı tane falan arkadaşlar beach box denedik ve hepsi bozuktu. Ve daha sonra can kurtarandan yardım istedik. Çünkü güvenlik yoktu etrafta. Ve ben orada diyorum ki lütfen bize yardımcı olabilecek birini get gönderebilir misiniz? Çünkü altı tane denedik ve işe yaramıyor. Ve can kurtaran da diyor ki hani ben bu konuyla alakalı bir şey bilmiyorum. Bence oradaki beach box'lar kesinlikle yeni, yenilenmeli genel olarak. Hepsi çalışıyor halde olmalı. Yani bu Land of Legends'a gerçekten yakışmayan bir şeydi. Böyle olumsuz bir şeyle girdim ama diğer tecrübem <laughs> gerçekten çok güzel. Biz annemle alana girdik saat onda. Girdikten sonra bir şezlong seçiyorsunuz, eşyalarınızı bırakıyorsunuz, beach box'ınıza koyuyorsunuz ve daha sonra arkadaşlar kayma zamanı. Yüzmek için aslında bir tane dalga havuzu var ama onu yüzmekten saymazsak yüzmek için temel bir tane büyük bir havuz var. Orada yüzebilirsiniz ama genelde yüzmek isterseniz bence oraya gitmeniz biraz anlamsız çünkü orası tamamen kayma yeri. Biz annemle direkt kaydıraklara gittik. Bu arada hızlı geçiş diye bir şey var. Ben bir daha gidersem kesinlikle hızlı geçişi alacağım. Onun ücretini tam hatırlamıyorum. Neredeyse yine bilet fiyatı kadar bir ücreti var. Ve onu da ödediğiniz zaman sıradaki kişileri beklemek zorunda değilsiniz. Hızlı geçişiniz varsa hızlı geçiş bilekliğiniz oluyor ve o renkten sizi herkesin önüne alıyorlar. Yani hiçbir ride'da sıra beklemiyorsunuz. Bu çok zaman kazandırıyor. Çünkü ben çok stresliydim böyle. Her şeye binebilecek miyiz? Her şey süre yetecek mi? Her şeye <laughs> binebilecek miyiz? O yüzden bu beni hafif strese soktu. Bir daha kesinlikle hızlı geçiş alacağım. Bekleme süreleri gerçekten otuz dakikayla on beş dakika otuz dakika arası değişiyor diyebilirim. Aynı zamanda binerken mesela bot kullanıyorsunuz değil mi kaydırakta? O kaydırakların hepsi dezenfekte ediliyor ve siz asla dezenfekte edilmeyen kaydırakla kayamazsınız. Aynı zamanda mesela normalde aquaparklarda herkes böyle sıra olur ya merdivenlerde. Bu sefer öyle değil. yirmi kişi alıyorlar. O yirmi kişi sıraya giriyor. Kalabalık olmasın diye. O yirmi kişi böyle aralarında mesafe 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 sıraya giriyor. Diğer kişiler merdivenlere bile geçmeden, yani girişin daha gerisinde sıra oluyor. Bekleme süresi ekstra yavaştı çünkü pandemi yüzünden belki böyle önlemler almaları gerekiyordu. O yüzden bekleme süresi çoktu, evet. Eğer Land of Legends'a gidiyorsanız kesinlikle hızlı geçiş alın. Ama bu arada biz almadık ve yine de her şeye binebildik mi? Evet. O yüzden almak zorunda değilsiniz. Beklemek istemiyorsanız diye söylemek istedim. Onun dışında kaydıraklar gerçekten yani Türkiye'de beni en tatmin eden kaydıraklardı. Kesinlikle. Hem kaydırak olarak hem de tren açısından kesinlikle beni en tatmin eden kaydıraklar gerçekten uzun ve bitmiyor. Hemen bitmiyor ve bu çok güzel. Bazı şeylerde kilo sınırı var. Tek başınıza binemiyorsunuz. altmış kilo sınırı var genelde. altmış kilonun altındaysanız biriyle binmeniz gerekiyor. Hani ikili botlarla biniyorsunuz.
Ama altmış kilodan çoksanız tekli botla da binebiliyorsunuz. Gerçekten içerisi çok büyük. Kesinlikle sabah hiçbir şekilde trenlerin olduğu oraya gitmeyin. Neden trenlerin olduğu oraya gitmeyin? Çünkü çok sıcak. Antalya sıcağı, güneş inanılmaz sıcak. Güneş yoğunken kaydıraklı aktiviteleri yapın. Çünkü orada ıslanacaksınız, ferahlayacaksınız. Aynı zamanda daha gölge. Gün batmaya yaklaştığı zaman kesinlikle trenlere gidin. Çünkü orada da of efsane şeyler var. Biz a, videosunu koyduğum o roller coaster'a tam iki kez bindik. Sevdiklerimize iki kez bindik. Diğerlerine birer kez bindik. altıda park kapanıyor ve artık her şey kapanıyor. Oyuncaklar. Orada da şöyle bir şey vardı. Kapanmasına az kaldı ama bizim hala binmek istediğimiz şeyler var ve böyle yürüyoruz. Çok kişi hala biniyor. Yani altıya kadar binebiliyorsunuz. Yol üstünde arkadaşlar susadık ve su almak istiyoruz. Bir sürü normalde yeme içme yerleri var içeride. Küçük küçük kafeler her yerde. Ve hepsi kapanmasına daha yarım saat kala yani su bile satmamaya başladılar ki bence bu çok kötüydü. Yani sadece bir yer falan satıyordu. Ta o yere gitmek zorunda kaldık. Yani böyle yirmi tane kafe var ve sadece bir tanesi su için açık. Ama daha yarım saat var kapanmasına. Yani o biraz üzücüydü. Bence saat altıya kadar su satışı devam etmeli. Yani ya da beş elli dokuza kadar ama su almak o kadar zor olmamalıydı. Çünkü annemle gerçekten çok zorlandık. Ya yemek verilmemesini anlarım. Çünkü hazırlanma süresi var. Aksar altıyı geçe falan. Tamam evet ama en azından su. Lütfen, lütfen bunu da dinleyin ve umarım bu konuda da değişir bir şeyler. <laughs> Çünkü gerçekten çok susadık ve çok zordu. Bize bunu girişte söylemediler. Neden söylemediler bilmiyorum. Biz kaydırakların ortasındayız. Benim canım bir şeyler içmek istedi. Bara gittim ve içecek sipariş ettim. Ben kartla ödeyebileceğimi sanıyordum ama onlar dediler ki bilekliğinize yükleme yapmanız gerekiyor. Para yüklemesi ve para yüklemesi yaptıktan sonra bolca miktarda para yüklemesi yapabilirsiniz. Çıkışta iade alıyorsunuz. Evet ama bunu bilmiyordum, hani keşke girişte <laughs> söylenseydi. Ama sorun değildi. Daha sonra hemen e, para yükleme noktasına gittim. Bilekliğime para yükledim. Bu da aslında iyi bir şey çünkü para yüklüyorsunuz bilekliğinize ve daha sonra cüzdanınızı beach box'lara kilitlediğiniz zaman her şeyiniz güvende. Hiç kartla parayla uğraşmıyorsunuz. Bilekliğinizden ödüyorsunuz. İçeride her şey ücretli. İçeride öğle yemeği, içecekler, herhangi bir şey. Yani şöyle içeride oyuncaklar ve şezlong ve masalar hariç her şey ücretli. Yani bir şeyler yemek içmek istediğiniz zaman ücret ödüyorsunuz. Onun dışında hiç ödemiyorsunuz. Çok fazla genelde çocuklu aileler var. <laughs> O yüzden ben mesela bana mı denk geldi hani bu dönemde gittim diye mi öyle bilmiyorum ama hiçbir şekilde en heyecanlı şeylerde sıra beklemedim. Çünkü hiç kimse en heyecanlılara binmek istemiyor. Çünkü genelde küçük çocukları var. Bu benim için güzel miydi? Çok güzeldi. <laughs> Ya mesela atıyorum herhangi bir Luna Park'ta, Luna Park'ta bakın tema park demiyorum. Luna Park'ta bile heyecanlı şeyde Daha fazla sıra bekliyorsunuzdur. Ben gerçekten burada heyecanlı şeylerde pek sıra beklemedim. Aynı zamanda şu tavsiyeyi vermek istiyorum. Bir yerlerden kayarken her zaman üstünüzde bikini var ve bir şey söyleyeceğim <laughs> arkadaşlar. Lütfen açılmayan bikini giyin. Çünkü bazı bikiniler bizi rahatsız eder ya. Mesela Brazilian altlar falan hiç oraya uygun değil. Çünkü kaydıraklar poponuzu acıtabilir. Yani yüzücü bikinisiyle gidin. Gidebiliyorsanız yüzücü mayosuyla gidin. Ya da hatta sürekli güneş kremi sürmeniz gerekecek. Çünkü yani sürekli güneşin altındasınız. Eğer güneşin altında güneş kremi sürmekle uğraşmak istemiyorsanız sörfte özellikle giyilen şu U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyan o likralardan alabilirsiniz. Böylece güneş kremi sürmekle uğraşmazsınız. Yüzücü bikinisi giymenizi kesinlikle öneriyorum. Tekrar gitmeyi kesinlikle istiyorum ama bir şeyleri binmek için acele etmek, koşuşturmak ve sırada beklemek istemiyorum. O yüzden hızlı geçiş alacağım büyük ihtimalle. Burası bence şöyle bir otel. Mesela Cuma ya da cumartesi gideceksiniz ve pazar döneceksiniz. Çünkü yani mesela bir hafta orada sıkılabilirsiniz belki. Yani sıkılmazsınız tabii ki ama hani aynı şeylere binip duracaksınız. Ama üç günde kaydırakları ve trenleri yaya yaya binerseniz bence hayatınızın en eğlenceli üç günü kesinlikle olabilir. Ya iki gün bile yetebilir ama yani üç gün böyle iyice güzel olur bence. Daha fazla sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kesinlikle yanıtlamak isterim. Sizin en çok gitmek istediğiniz yer, öyle bir şey var mı? Benimle paylaşın. Ben buraya gitmeyi gerçekten çok istiyordum. O yüzden şu an böyle dünyanın en mutlu insanıyım. Sonunda gittim ve çok eğlendim. Eğer buraya kadar izlediyseniz bana iyi tatiller yazabilirsiniz. Çünkü şu an bu arada sörf öğrenmeye gidiyorum. Ayvalık'a gidiyorum. Şu an siz bunu izlerken Ayvalık'tayım ve Instagram storylerimden takip edebilirsiniz. Video da çekmeye çalışacağım. Evet, sörf hakkında bir video gelmeli ya bence. Kesinlikle sörfle ilgili bir sonraki video bununla ilgili olmalı. Çünkü şu an başlangıç seviyesi alacağım ve orta ve ileriyi de almak istiyorum. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz. Ben şimdi bavulumu alıp arkadaşlarımla arabada buluşacağım ve yola çıkacağız. Size aşığım ve bunu biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada her cumartesi birde ve her çarşamba altıda görüşmek üzere.